Ya ilahi sana geldik, hu deyip sana yöneldik. Senin yolunda yükseldik, bize rahmeyle Allah'ım. Senin yolunda yükseldik, bize rahmeyle Allah'ım. La ilahe illallahu, Nur Muhammed sallallahu, cümle gönüller şifası, birsin ya Rahman Allahu. Kulumuz Halit'in kulu, sen gösterdin doğru yolu. Gözlerimiz yine dolu, bize rahmeyle Allah'ım. Gözlerimiz yine dolu, bize rahmeyle Allah'ım. La ilahe illallahu, cümle gönüller şifası, birsin ya Rahman Allahu. Rızık verip yedirirsin, Muhammed'i sevdirirsin, hak yolunda götürensin, bize rahmeyle Allah'ım. Hak yoluna götürensin, bize rahmeyle Allah'ım. La ilahe illallahu, Nur Muhammed sallallahu, cümle gönüller şifası, birsin ya Rahman Allahu. Bitmiyor kulların suçu, günahkarız bize acı, sensin başımızın tacı, bize rahmeyle Allah'ım. Sensin başımızın tacı, bize rahmeyle Allah'ım. La ilahe illallahu, Nur Muhammed sallallahu, cümle gönüller şifası, birsin ya Rahman Allahu. Yakma bizi hasretine, atma bizi gurbetine, Gark olsaydık rahmetine, bize rahmeyle Allah'ım. Gark olsaydık rahmetine, bize rahmeyle Allah'ım. La ilahe illallahu, cümle gönüller şifası, birsin ya Rahman Allahu.